Ortamında bulunan çukur aynaya gönderilen mavi renkli ışın şekildeki gibi yansımıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyoruz. Arkadaşlar <clears throat> şimdi çukur aynaya gönderilen ışık mavi renkli bir ışık. Şimdi birinci ifadede diyor ki kırmızı renkli ışık gönderildiğinde odak uzaklığı büyük olur. Bak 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 bak. Yani ne alakası var? Arkadaşlar küresel aynaların odak uzaklığı gönderilen ışığın renginden etkilenmez. Çünkü <clears throat> küresel aynalarda olan optiksel olay yansımadır. Kırılma değil. Şimdi renkten etkilenmesi için burada olan optiksel olayın kırılma olması lazım. Ama dediğimiz gibi küresel aynalarda yansıma olduğu için gönderilen ışığın renginden etkilenmez. Lütfen bunu böyle bilin. Bu o zaman gümleri gitti. Peki ikiye bakalım. Deney su ortamında yapılsaydı odak uzaklığı daha büyük olurdu. Ee, birdeki söylediğimiz mazeretin aynısı iki için de geçerli. Oda, e, odak uzaklığının e, ortamın kırılma indisinden etkilenmesi için burada kırılma olayının olması lazım. Halbuki yansıma var. E, yansıma su ortamında da e, veya başka bir ortamda da aynı olacaktır. Dolayısıyla odak uzaklığı ortamın kırılma indisinden de, de etkilenmez arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü ifadede aynanın eğrilik yarıçapı büyütülürse, biliyorsunuz eğrilik yarıçapı merkezdir. Yani eğrilik yarıçapının büyütülmesi merkezin büyütülmesidir. E, dolayısıyla merkez e, merkez mesafesinin yarısı da odak mesafesi olduğundan dolayı merkezin büyümesi odağın da büyümesine sebep olacaktır. O zaman şöyle diyoruz. Eğrilik yarıçapı merkezdir. Merkezin yarısı odaktır. Eğrilik yarıçapını büyütürseniz odak da büyük olur. üç doğru olur. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. F ve iki F olan iki çukur ayna şekildeki gibi yerleştirilmiş. Aynaların asal eksenleri çakışık olduğuna göre K cisminin birinci ve ikinci aynadaki görüntülerinin boyları oranı nedir? Arkadaşlar şekli biraz büyütelim. <clears throat> Şekli biraz büyütelim. Ee, yorumumuzu yapalım. Hatta biraz daha büyütelim. <clears throat> Şimdi bakın odak uzaklığının F ve iki F olduğunu söylüyor. Ee, şu sağdaki çukur aynaya bakalım. iki F odaklı çukur aynaya bir, e, bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan odağın iki F olduğunu biliyoruz. Yani odak şu anda burası. Odağın olduğu yer itibariyle cisim odağın yarısında. Biliyorsunuz sıfır nokta beş F'teki cismin görüntüsü eksi F'te oluşur. Şurayı biraz uzatalım. Ee, şöyle. <clears throat> Evet, şöyle uzatalım. Ee, görüntüyü de şu şekilde oluşturacağım. sıfır nokta beşteki cismin görüntüsü aynanın arkasındaki odak mesafesinde oluşur. Yani şöyle bir yerde oluşur. Ve bunun özelliği şurası da aynı şekilde iki F kadar olacaktır. Ve cismin boyu H kadarsa, mesela bu H kadarsa görüntü de iki H kadar olacaktır. iki H kadar olacak. Şöyle. Peki, ee, soldaki aynaya göre neredeyiz biz? Soldaki aynaya göre üç F'teyiz. üç F'teki cismin görüntüsü bir buçuk F'te oluşur. O zaman bir buçuk F'e, bir buçuk F'te bakın tam şurası olur. Şu şekilde olur. Yani şuralarda eşit mesafe olur. Şurasıyla şurası eşit mesafede olur. Peki bunu neyi soruyordu? Soruyu unuttuk. Hemen bakalım. <clears throat> E, boylarını soruyordu. Onu da şöyle yapacağız. E, üç F'teki cismin görüntüsü bir buçuk F'te ve görüntü de cismin boyunun yarısı kadar oluşur arkadaşlar. Yani cismin boyu H kadarsa görüntünün boyu H bölü iki kadar olacaktır. E, dolayısıyla H bir bölü H iki, e, hangisi H bir bu arada? K cisminin birinci ve ikinci aynalardaki görüntüsü. Birinci aynadaki görüntünün boyu H bölü iki. Çünkü buraya F bir demişiz. Birinci ayna bu. <clears throat> İkinci aynadaki görüntü iki H kadar. E, buradaki H'lar gidecektir. Dolayısıyla oranımız, e, bir bölü dört olacaktır arkadaşlar. Şu şeklin şıklarını bir görelim. E, şöyle yapalım. bir bölü dört de gördüğünüz gibi D şıkkında var. Onu da işaretleyelim. Ve soruyu geçelim arkadaşlar. bir bölü dört cevabımızdır. K L cisminin iç bükey yani çukur aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar bu şekli biraz büyütelim biz. Şekil çok küçük gözüküyor. Şeklimizi de yaklaştıralım. Sonra şıkka bakarız.
Bu kadar yeter mi? Biraz daha büyütelim. Ne olacak? Gözümüz mü çıkacak yani? Peki. Arkadaşlar şöyle bir mantık yürütüyoruz. Şu L noktasına bakın şimdi. L noktası merkezin bir birim üstünde. O görüntüsü o zaman merkezin bir birim altında olur. Yani L'nin görüntüsü bu. Peki K'ya bakıyoruz. K'nın uzantısı şurası. E burası üç F değil mi? üç F'teki cismin görüntüsü nerede oluşur? bir buçuk F'te oluşur. E bir buçuk F burası. E bu iki birim yukarıdaysa görüntüsü bir birim aşağıda olur. Yani şurada oluşur arkadaşlar. K'nın görüntüsü de burada. Peki. Ee, onu da şöyle yapalım. Görüntüyü farklı bir renk kullanalım. Şu anda bakın cisim K'dan L'ye doğru değil mi? E, görüntüsü de o zaman K üssünden L üssüye doğru ok çizecektik. K üssüden L üssüye doğru şöyle çıkar. Görüntü budur. Bulduk. Hemen şimdi şıkka bakmak için şeklimizi eski haline döndürelim. Küçültelim. Ee, bu arada şey bloklamayı unutmuşuz. Şöyle yapalım. Şıkları bir görelim bakalım neymiş. Çok küçülttük bu sefer de. Biraz büyütelim. Cevap hangisi? Ha, evet. Şimdi E şıkkını da görmekte fayda var. Şöyle görebiliyoruz hepsini. Bakın bizim şeklimiz K'dan L'ye doğru ve merkezin bir birim altında. A şıkkına bir bakın bakalım. Bizim cevabımızın aynısını orada görüyoruz. B şıkkı zaten olmaz. Eğimli gördüğünüz gibi. C şıkkı da olmaz çünkü yukarıda. E, D şıkkı olabilir ama bakın bizimki bir birim alttaydı. Bu iki birim altta. Oradan gidiyor zaten. E, E şıkkı ters. Bizimki K'dan L'ye, o L'den K'ya çizmiş. Olmaz. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. F bir ve F iki olan iki çukur ayna şekildeki gibi yerleştiriliyor. X aynasına şekildeki gibi gönderilen K ışını yansımalardan sonra kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre iki ayna arasındaki mesafe odak uzaklıkları cinsinden nedir? Asal eksenler çakışık vesaire vesaire. <clears throat> Şimdi arkadaşlar birinci aynada odak doğrultusunda bir ışık gönderiyorsun. Odak doğrultusunda değil pardon. Odak mesafesi doğrultusunda bir ışık gönderiyorsunuz. Tabii ki bu yansıdıktan sonra nereden geçer? O aynanın sıfır nokta beş F mesafesinden geçer. Yani biz bunu şöyle göstereceğiz. <clears throat> Burası F bir mesafesi ise şurası F bir bölü F bir bölü iki olması lazım arkadaşlar. Hatırlayın. sıfır nokta beş F'ten gelen eksi F'ten geçer. Çünkü şöyle düşüneceksiniz bunu. Şöyle gönderdiğinizi düşünün. Nereden geliyor? sıfır nokta beş F'ten nasıl yansıyacak? Aynanın arkasındaki odak mesafesini gösterecek şekilde yansıyacak. Peki. Şimdi bu ışık böyle gelip kütten geri dönüyormuş. E, geri dönmesi neyi gösterir? Demek ki bu noktanın, bu mesafenin, e, ikinci ayna için merkez olduğunu gösterir. Ancak bu çünkü geriye dönme olayı çarpıp aynen kendi üzerinden geriye dönme olayı merkezde olur. O zaman iki ayna arasındaki mesafe, e, F bir bölü iki artı iki F iki olacaktır. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar gördüğünüz gibi Bursa olacaktır. Yani hangileri doğrudur? bir. Çukur aynada görüntü daima gerçektir. Çok iddialı, iddialısın birader. Arkadaşlar çukur aynada görüntü daima gerçek oluşmaz. Biliyorsunuz cisim odakla ayna arasındaysa görüntü zahiri de oluşabiliyor. Dolayısıyla bu ifade daima dediği için yanlış. Çukur aynada görüntü gerçek olabilir dese doğru olacak ama daima dediği için bu ifade gümlemiş. <clears throat> E, çukur aynada görüntü daima zahiridir diyor. Bu da yanlış. Çünkü çukur aynada hem gerçek hem de zahiri görüntü elde etmemiz mümkün. Tümsek aynada, aynalarda sonsuzda olmayan gerçek bir cismin görüntüsü daima düzdür diyor. Evet, tümsek aynalarda biliyorsunuz görüntü sanal olduğu için, sanal görüntülerde düz olduğu için bu ifade doğrudur. <clears throat> E, küresel aynalarda zahiri görüntüler daima terstir diyor. Küresel aynalarda zahiri görüntüler daima ters değildir arkadaşlar. Düzdür. Bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla ne oldu? Yalnız üç doğru oldu. Cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Hangileri yanlıştır diyor. Birinci ifadeyi okuyoruz. Konveks aynalarda görüntü daima cisimden büyüktür diyor. Arkadaşlar konveks ayna dışı yansıtıcı olan küresel ayna demektir. Yani tümsek ayna demektir. E, tümsek aynalarda görüntü daima cisimden büyük müdür? Size bu doğru gibi gelebilir ama biliyorsunuz tümsek aynalarda görüntü sonsuzda da oluşturulabiliyor. Odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda oluşur. E, sonsuzdaki cismin görüntüsünün e, cisimden büyük olup olmadığını biz bilmiyoruz ki. Dolayısıyla burada daima lafı e, o anlamda yanlış. Çünkü e, odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda, e, sonsuzdaki cismin e, görüntüsünün cisimden büyük olup olmadığını biz bilemiyoruz. O yüzden bu patladı. <clears throat> Peki küresel aynalarda odak uzaklığı merkezin yarısıdır diyor. Bu doğrudur. Hem e, çukur ayna için geçerlidir bu, hem de tümsek ayna için geçerlidir. İkinci ifade doğrudur. Konkav ayna çukur ayna demektir. E, çukur aynalarda görüntü daima cisimden büyüktür lafı da yanlıştır. Çünkü konkav, konkav aynalarda, yani çukur aynalarda cisimden büyük görüntü de elde edilebiliyor, küçük görüntü de elde edilebiliyor. Daima dediği için gümledi, yanlış. Dördüncü ifadeye bakıyoruz. Küresel aynaların odak uzaklığı gönderilen ışığın frekansına bağlı değildir. Evet, küresel aynalarda olan optiksel olay yansıma olduğu için e, frekansa bağlı değildir arkadaşlar. Frekansa bağlı olması için ne olması lazım? Kırılma olması gerekiyor. Halbuki burada yansıma olduğu için e, frekansa bağlı olmuyor. Dolayısıyla bu ifade doğru oldu. Soruda yanlış olan şeyleri soruyor. Ne oldu? bir ve üç yanlış oldu. Cevabımız Adana oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel ve güncel bir soruyla karşı karşıyayız. Tam da böyle yeni nesil sorulardan biri. Ee, Ö S Y M biliyorsun bu tarz soruları artık çok seviyor. Hemen soruyu okuyalım. Bir Luna Park'ın ayna standında kendine bakan Alya kafasını olduğundan büyük, gövdesini küçük, ayak ve bacaklarını daha büyük görüyor. Buna göre standdaki ayna aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar Alya bu arada benim canım kızım. Ee, Luna Park'ta kendisine bakarken böyle görmüş benim melek kızım. Şimdi devam edelim bakalım. Evet, bu soruyu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar Alya kafasının olduğundan büyük görüyormuş. Şimdi ya bu çukur olacak ya tümsek ayna olacak. Biliyorsunuz tümsek aynada görüntü her zaman cisimden küçüktür. Alya kafasını büyük gördüğüne göre demek ki bu tümsek ayna değil. Demek ki e, en üstteki ayna çukur ayna olması lazım. O zaman B şıkkı olmaz. E, A şıkkı da olmaz çünkü bakın şurası tümsek ayna. E, şurası çukur. Hadi bunu saklayalım. Şurası da çukur. Bunu da saklayalım. Peki gövdesini küçük gördüğüne göre orta kısmı, bu ayna sisteminin orta kısmı tümsek olması lazım. Çünkü tümsek aynada biz küçük görüntü elde ediyoruz. Bakın şurası çukur. Şurası da tümsek oldu. Ayak kısımlarını büyük görüyormuş. O zaman ayak kısımlarına denk gelen kısım ne olması lazım? Çukur olması lazım. Bu da bizim C şıkkında e, ifade ediliyor arkadaşlar. Alya şu anda bu ayna sistemine bakıyormuş. Cevabımız Ceyhan, Ceyhan arkadaşlar.
Şekildeki çukur aynaya gönderilen paralel K L ışınlarının yansımaları aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar, paralel ışınlar bir defa odağın e, düşey doğrultusunda bir yerde birleşirler. Odağın düşey doğrultusunda birleşene bakarsanız hangi şıkta var? Sadece B şıkkında var. Bakın bu A şıkkında birleşme yok bile. Yani daha doğrusu birleşme varsa bile şurada bir yerde. Halbuki odağın düşeyinde olması gerekiyordu. Bu yanlış. E, bunlar paralel gelmiş, paralel yansımış. Mümkün değil. Böyle bir şey olmaz. Bunlar birleşmiş ama odağın dışında birleşmiş. Olmaz. Bu birleşmiş ama e, ayna ile odak arasında birleşmiş. Olmaz. Birleşme nerede olacak? Odağın düşeyinde bir yerde olacak. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Bursa diyelim. Şöyle güzel olsun. Evet. Geçiyoruz. Hayırlı olsun. Alya çukur aynanın odak merkezi arasına isminin baş harfi olan A harfini şekildeki gibi koymuştur. Alya bu arada benim canım kızım. Ee, böyle bir fiziksel deney yapmış. Ee, biz de ona yardımcı olalım bakalım. Görüntüyü bulmak istiyor. Görüntü nerededir? Arkadaşlar şekli biraz büyütelim. Ee, daha iyi anlatabiliriz. Çünkü çok küçük gözüküyor. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim bence. Evet, bu kadar da yeter. Şimdi canavarlar, kaplanlar ve aslanlar. Şuradan ee, tam şu A harfinin ortasındaki çizgiden bir ışık gönderelim. Bakın şuradan bunun görüntüsünü bulmak istiyorum önce. Hatta onu kesikli çizgiyle gösterelim bir karışmasın. Evet, kesikli çizgiyle gösterirsem daha güzel olur. Yani şöyle bir ışık gönderdiğinizi düşünün. Bu asal eksene paralel gelmiyor mu? Geliyor. E, o zaman yansıdıktan sonra odaktan geçmesi lazım. Odaktan sonra odaktan geçecek. Bu arada görüntü nerede olacak? Merkezin dışında bir yerde olacak. Yani bizim görüntümüz bir defa e, şu kısmın görüntüsü, bakın şu kısmın görüntüsü bir defa nerede oluşacak? Şurada bir yerde oluşacak ve şekli şöyle olması lazım. Yani şıklara baktığınız zaman A harfinin ortasındaki çizgi şöyle bir meyilli olması lazım. Çizdiğim gibi. Peki. Nokta nokta belirleyelim. Arkadaşlar şu kısım odakla merkez arasında, bu kısım da odakla merkez arasında ve bunların görüntüleri merkezin dışında olacak. Ama şu kısım, bakın odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü daha da büyük olması lazım. Yani şunun görüntüsünü alırken siz daha büyük, şunun görüntüsünü alırken daha küçük çizmeniz lazım. Şimdi bunlara dikkat ederek şıklara bir bakalım. O zaman eski haline döndürelim biz bunu.
Herhalde yeter ama çok küçülttük. Biraz daha büyütebiliriz. Pay var orada. Çok da fazla yaparsak E şıkkı kaybolacak. Şimdi önce birkaç şık eleyelim. A şıkkına bakarsanız bakın şu ortayı şurayı düz çizmiş. Olmaz. Orası e, şöyle bir meyilli olacaktı. Bakın şu şekilde olacaktı. E, E şıkkı da olmaz. O da gitti. E, B şıkkı olabilir. D şıkkı olabilir. C şıkkı da olabilir. Buralar böyle. Yalnız D şıkkı şuradan gider. Bakın şuradaki açıları hiç değiştirmemiş. Alfaya alfa. Halbuki e, şu kenarın büyük e, görüntüsünün uzunluğuyla bu kenarın görüntüsünün uzunluğu aynı olmaz. Dolayısıyla D şıkkı da oradan gider. Peki biz dedik ki şunun boyu daha büyük olacak, görüntüsünün boyu. Onun görüntüsünün boyu daha büyük olacaksa e, dikkat ederseniz e, B şıkkında o görüntü şuna denk gelir. Şu kısmın görüntüsü de buna denk gelir. Ve bakın şu görüntünün boyu büyük olduğundan dolayı da cevaba biz Bursa dememiz gerekir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Çakışık, tümsek ve çukur aynalar şekildeki gibi yerleştirilmiş. Yansıyan ışının yolunu değiştirebilmesi için deneylerinden hangileri yapılmalıdır diye sormuşuz. Alfa açısını değiştirme diyoruz. Şimdi arkadaşlar alfa açısını değiştirmeniz e, örneğin ışığı şöyle göndermeniz anlamına geliyor. Bunu kırmızıyla değil de başka bir renkle gösterelim bu sefer. Şöyle göndermeniz anlamına geliyor mesela. E şimdi böyle gönderdiğiniz zaman ışının bakının e, devamı yani asal ekseni gösterdiği noktaya bakın. Şurası bu sefer. E şimdi farklı bir noktaya gönderdiniz. E farklı bir noktaya gönderdiğiniz ışın farklı bir şekilde yansır. Dolayısıyla şu andaki izlediği yolu değil başka bir yolu izler. Biri alabiliriz yani. Işının rengini değiştirme diyor. Burada maalesef üzgün ve de süzgünüz. Yanlış. Çünkü arkadaşlar e, küresel aynaların odak mesafesi e, ışığın rengine bağlı değildir. Yani siz rengi değiştirdiğinizde buranın odağını değiştiremiyorsunuz. E, ışın yine aynı şekilde geldiğine göre yine aynı şekilde de yansıyacak demektir. Renge bağlı değil kısaca. Tümsek aynanın eğrilik yarıçapını değiştirme buna bağlıdır tabii ki. Eğrilik yarıçapı dediğimiz şey nedir? Merkezdir arkadaşlar. E, merkezi değişen bir sistemin odağı da değişir. Odağı değişen bir sistemin e, yansıyanları da değişir o zaman. Doğrudur. Tümsek aynayı biraz sağa çekme diyor. <clears throat> Şimdi biraz sağa veya biraz sola çektiğinizde ışın tabii ki hep bu şekilde geliyorsa e, tabii ki yansıma da farklı olacaktır. Yani biraz sağa çekmekle siz yansımanın yolunu değiştirmiş olursunuz. E, dolayısıyla bir, üç ve dört sorunun isteğini karşılıyor. Cevabımız Adana oluyor.
Odak uzaklıkları F kadar olan yukarıdaki çukur ve tümsek aynalardaki çizimlerden hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar burada ne var? Bir çukur ayna var. Çukur aynanın bir buçuk F'ine bir ışık gönderilmiş. üç F'de oluşmuş. Buna doğru diyebilirsiniz belki ama hani bir buçuk, bir buçuk F'e üç F oranı doğru bir mantık. Ama aynanın arkasında değil. Şurada bir yerde oluşması lazım. Cisimle aynı tarafta şöyle bir yerde ve şu mesafenin de üç F olması lazım. Aynanın arkasında görüntü oluşabilmesi için cismin odakla ayna arasında bir yerde olması gerekiyordu. Yani burada bir görüntü oluşmayacak. Cisimle aynı tarafta ve üç F'de olması lazımdı. üç F kısmı oluyor ama yeri yanlış işte. O yüzden şekil bir gümledi, patladı gitti. Peki, peki, peki. Tümsek aynaya bakın tam üç F'e bir ışın nişanlamışsınız. O yansıdıktan sonra bir buçuk, bir buçuk F'i gösterecek şekilde yansır. Ki bu doğrudur. Benim dediğimi yapmış bu da. Peki şuraya bakalım. bir buçuk F'ten gelen üç F'e gitmiş. Kulağa hoş geliyor değil mi? Çukur aynada böyle bir oran var ama ışın yansıdıktan sonra oraya değil şuraya gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Kendi tarafındaki üç F'e bakın. Böyle gitmesi lazım. Böyle değil. Şu şekilde gitmesi lazım. Dolayısıyla üçüncü ifade de patlamış gitmiş. Yalnız iki doğru. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Şekilde çukur aynaya gönderilen bir, iki, üç numaralı ışınların aynadan yansımaları gösterilmiş. F odak noktası olduğuna göre hangi ışının yansıması doğru çizilmiştir diyor. Önce bir numaralı ışına bakalım. Arkadaşlar bir numaralı ışın dikkat ederseniz nereden geliyor? Tam böyle geliyor. Bakın odaktan geliyor. Odaktan gelen ışık e, paralel yansır. Dolayısıyla o da öyle yapmış. Bir doğrudur yani. Biri alıyoruz. Unutmayalım. Bir doğru çizilmiş. Peki iki numaralı ışına bakalım. iki numaralı ışın nereden geliyor? Bakın e, şöyle yapayım ben onu. Bakın şurası bir F. Ondan sonra pardon bir F olur mu orası? Şurası bir F. Şurası iki F. Şurası üç F. üç F'in biraz solundan geçiyor. Bu teşhiste bulunduktan sonra şu çizime bakalım. üç F'in biraz e, solundan gelen bakın nereye gitmiş? Odakla merkezin tam ortasına gitmiş. Yani bir buçuk F'ten geçmiş. Böyle bir şey olabilmesi için arkadaşlar ışının nereden gelmesi lazım? Bakın tam şuradan gelmesi lazım. üç F'ten gelen o zaman bir buçuk F'ten geçebilir. Halbuki bu üç F'ten gelmemiş. Dolayısıyla iki numaralı ışın yanlış çizilmiş arkadaşlar. Şekli temizliyorum. Bir doğru iki yanlış demiştik. Onları yine işaretleriz. Bu doğru. Şu yanlış dedik. üç nolu ışının e, güzergahına bakalım.
üç nolu ışın böyle geliyor ve gittiği yere bakın. Tam şurası gittiği yer. Bakın şurası ki odak mesafesi değil mi bu? Bakın odak değil çünkü aynanın dışında odak olmaz. Odak mesafesi diyebiliriz ama. Yani odakla eşit uzunlukta herhangi bir nokta orası. Peki odak mesafesine gönderilen ışık yansıdıktan sonra sıfır nokta beş F'ten geçer. Bakın bu da tam sıfır nokta beş F'ten geçmiş. Yani, e, odakla ayna arasındaki tam ortadan geçmiş. O zaman bu da doğru. sıfır nokta beş F'ten geçtiği için hangileri doğru oldu? bir ve üç nolu ışınlar doğru oldu. Cevabımız deniz oldu. Çukur ve tümsek aynalarına gönderilen ışınların yansımaları şekildeki gibidir. Buna göre aynaların odak uzaklıkları arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar ışığın geldiği yere bakalım, gittiği yere bakalım. Önce şu K aynasındaki ışının bir de tersinir özelliğini kullanalım. Mesela şöyle gönderdiğimizde iki x'ten gönderdiğimizde x'ten geçer değil mi? Öyle yorumlarsak daha güzel olur. iki x'ten gelen ışık x'ten geçiyor. Uzantısı x'ten geçiyor. Bu bize şunu anlatıyor. Demek ki, e, F K odağından gelip ışık nereye gitmiş? sıfır nokta beş F'e. Eksi sıfır nokta beş F. Eksi demek matematiksel anlamdaki eksi değil bu. Aynanın arkasında anlamında, anlamına geliyor. Yani cisimle görüntü ters taraflarda. Aynanın ters taraflarına denk geliyor. O anlamda bu eksi. Peki F K dediğimiz oran ne oldu o zaman? Bakın iki x eşit oldu. Demek ki F K mesafesi K aynasının odağı iki x'miş. Nasıl iki x dedik? Şu orana baktık. iki x'e x'e F K'ya sıfır nokta beş F oranı. Hemen L'ye bakıyoruz. Yine bunu şöyle düşünebilirsiniz. Tersten düşünebilirsiniz. Böyle gönderdiniz. iki x'ten gönderdiniz. Uzantısı dört x'ten geçti. Peki iki x'ten gelen nereden geçer ona bakalım şimdi biz. <clears throat> Arkadaşlar bu bize şunu anlatması lazım. sıfır nokta beş F'ten gelmiş. sıfır nokta beş F L'den gelmiş tabii. Nereye gitmiş? Demek ki F L'ye gitmiş. Biz bunları şöyle yazıyoruz. Bakın ikiye dört, bire iki oranı var. sıfır nokta beş F'e F. Yine bir iki oranı var. Ona binaen yazıyoruz. Yani bunlar nereden çıkıyor falan demeyin. Zaten yazınca hatırlıyorsunuzdur ama, e, bilmeyen arkadaşlar da ona binaen yazdığımızı bilsinler. F L odağı dört x oldu mesela. Peki M'ye bakalım. M için de şöyle bir şey yapalım. Işık nereden geliyor? dört x'ten geliyor. Nereye yansıyor? iki x'e yansıyor. dört x'ten gelip iki x'e gidiyorsa Burada da üç F bir buçuk F özelliğini aramalısınız. Niye? Çünkü gelen ışık asal ekseni kesiyor, yansıyan da asal ekseni kesiyor. İkisi de kesiyorsa o zaman üç F bir buçuk F. Yani bu üç F M'den gelip nereye gidiyor? bir buçuk F'e gidiyor. bir buçuk F M diyelim. Çünkü oradaki M aynasından bahsediyoruz. bir buçuk F M neye eşit oldu o zaman? Pardon. üç F M neye eşit oldu? E, dört X'e eşit oldu. Aynı oranların karşılığı çünkü bunlar. O zaman korkarım F M odağı dört x bölü üç oldu arkadaşlar. Biz şöyle yazalım. Ondan sonra hemen sıralamaya bakarız. dört x bölü üç. Peki <clears throat> en büyük odağın dört x'te olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Ee, sonra e, K'da, çünkü bakın bu dört x, bu iki x, bu dört x bölü üç herhalde birden daha küçük olur değil mi? O zaman L, K, M olur. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar.